Mersin Balık Pazarı Dernek Başkanı Ömer Faruk Polat, balıkçı esnaflarının satışlarının düzeltilmesi için marketlerin haftada en az bir gün balık satışı yapmaması gerektiğini söyledi.
Emniyet müdürümüzden, valimizden marketlerin birer gün kapatılmasını istiyoruz. Esnafı ayakta tutmak istiyorsa tüm marketlerin haftanın en azından cumartesi ve pazar günü bir gün kapatsın ki bizim vatandaşlar buradaki esnafımız iş yapabilsin.
Haber ekibimize yaptığı açıklamada Mersin Balık Pazarı'nda fiyatların oldukça uygun olmasına rağmen satışların durgun olduğunu belirten Polat, ilgili birimler tarafından konulan avlanma yasaklarına uyulması çağrısında bulundu.
Yasaklar daima insanlara hizmet açısından yasak konuluyor. Bunu devlete gel bir şeye yasak koymuşsa gerçekten buna uymamız gerekiyor. Çünkü gelecek nesillere bunları bırakmamız için yasaklar, kurallar insanlar için koyulmuştur. Kuralları kim eziyorsa, bugün babamızın oğlu dahi olsa biz karşı çıkıyoruz.
Esnafların balık satışlarındaki düşüklüğün marketlerin uygulamalarından kaynaklandığını kaydeden Mersin Balık Pazarı Dernek Başkanı Ömer Faruk Polat, marketlerin satışlarına getirilecek olan kısıtlamaların bütün esnafların lehine olacağını, gerekirse marketlerin şehir dışına kaydırılması talebinde bulundu.
Yani bugün bir belediye başkanı, bir valimiz herhangi bu küçük esnafı yaşatma amaçlı bir proje çizilmiş olsa hiçbir şey yapamıyorlar. Tamam, marketlere engel olunmuyor ama yani haftada bir gün kapatmış olsalar bu esnaf gene de ayakta durma olanağı olacak.
Yerel yöneticiler tarafından Mersin kent merkezinin odak noktasını zaman içinde saptırıldığını ve bu durumunda kendilerini olumsuz etkilediğine değinen Polat, vatandaşlara balık pazarını tercih etmeleri tavsiyesinde bulundu.
Tek istediğimiz vatandaşlarımızdan balık pazarını tercih etsinler. Güzel deniz balığı yemek istiyorlarsa hem ucuz fiyata hem taze balık istiyorsa balık pazarına gelsinler. Tek istediğimiz bunlar.
Balık pazarındaki diğer esnaflar da pazardaki fiyatların marketlere oranla çok daha uygun olduğunu belirterek vatandaşları davet ettiler.
Sırada konuş.
Marketler çiftlik balığını atıyor on sekiz milyona, yirmi milyona satıyor. Biz balık pazarında çiftlik balığını on milyona, on beş milyona veriyoruz.
Evet.
Marketi bırakın vatandaşlar, balık pazarına bekliyoruz herkes.